Mutlu İnsanlar Kenti Kırklareli'mizin aydınlık yüzlü insanları. Covid on dokuz koronavirüs tedbirleri kapsamında Türkiye'deki en büyük duyarlılığı gösteren Kırklareli halkımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kırklareli B A T V olaraktan evlerinizde can sıkıntısında çocuklarınızın, kendinizin çekmiş olduğu videoları bizlere WhatsApp ihbar hattımızdan gönderebilirsiniz. Göndermiş olduğunuz videoları en güzel şekilde montajlayıp B A T V kanalımızın sosyal medya hesaplarında sizlerle ve Kırklareli halkımızla paylaşacağız. Kırklareli halkımızın koronavirüs tedbirleri kapsamında evlerinde kalıp göstermiş olduğu duyarlılığı tüm Türkiye ile ve tüm dünyayla paylaşacağız. Ülke olarak dar günlerden, zor günlerden geçiyor olabiliriz. Bu dar günlerde bizler için mesai gözetmeden çalışan sağlık personelimizin, kolluk kuvvetlerimizin, belediye çalışanlarımızın ve vefa sosyal destek gruplarımızın emeklerini boşa çıkartmamak için lütfen evimizde kalalım. İhtiyaç olmadan lütfen evimizden dışarı çıkmayalım. Değerli dostlar, B A T V ailesi olarak sizlerden en büyük ricamız çocuklarımızın ve kendi sağlığımız için evlerimizde kalmaya devam edelim. Ülkemiz nezdinde gelen güzel haberleri sizlerle an ve an paylaşacağız. Ölüm oranlarının düştüğünü ülke nezdinde görüyoruz. Daha güzel haberleri sizlerle paylaşmamız için lütfen evinizde kalın. Hayat eve sığar. Evde kal Kırklareli, evde kal Türkiye. Biz bize yeteriz. Birlikte başaracağız. Sağlıcakla kalın.